İBB göletlerinin suladığı alan miktarı bizim dönemimizde 1000 dekardan tam 13.000 dekara çıkarıldı. Yani tam 13 kat fazlası.
Kullanılmayan bir dönüm, iki dönüm bahçeleri herkes kullanmaya başladı. Çünkü su var, sıkıntı yok. Ben ve hani köy adına teşekkür ediyorum. Hani herkes mutlu, köydeki herkes bu çalışmadan mutlu.
Anadolu yakasında şu ana kadar 2020 yılında 5 tane sulama göletimizi kapalı sisteme aldık.
Bakın bu görmüş olduğunuz açık kanal sulama sistemiydi. Çiftçiler, üreticiler çok iyi bilirler. Bu sistemle su israfı fazla oluyordu. Su kaynaklarına uzak tarlalar güçlükle sulanabiliyordu.
Baraja yakın yerler tarlasını güzel sulayabiliyordu. Ama arka taraftaki insanlara su gelmiyordu. O yüzden gerideki adamlarla öndeki adamlar hep kavga içindeydi.
İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dönüşüm yapıp kapalı sisteme geçtiği yerlerde tüm bu olumsuzluklar sona erdi.
Bu sistemde bizim için kolaylık oldu. Fideyi diktiğinde anında su verebiliyoruz. Kapımızda su var. Kimse kimseyi üzmüyor. 100 dönüm tarlası da olsa adamın bir vanadan su alıyor. 10 dönüm tarlası da hani eşitlendik.
Beykoz Cumhuriyet Göletimiz kapalı sisteme alınmamış olsaydı şu anda gölette gördüğümüz bu düzeyde bir suyu bulamayacaktık.
Eskiden motorlarla su çekiyorduk. Yıllık 5000 6000 civarı mazot parası veriyorduk.
Herhangi bir gideri yok. Herhangi bir yere para ödemiyor. Su da ücretsiz burada. Sistem de ücretsiz.
Birinin aklından kanalın kenarındaki binalar geçer. Bizim de aklımızda sulama kanalları geçiyor. Oradan bereket fışkıracak topraklar geçiyor.
16 milyon için çalışıyoruz.